Başlayan bir sürü mücadele farklı şekilde başlar, farklı şekilde biter. Bazısı trafikte, bazısı iş yerinde, bazısı evde. Bazısı anlık saldırıya uğrarsınız, hiç farkında olamazsınız. Kadınsınızdır, tacize uğrarsınız asansörde. Yani her şey olabilir. Hangi mücadele kaybedilmiştir? Mücadele kazancı ya da kaybı ille birisini dövmek midir, zarar vermek midir? Olaya bu açıdan bakacak olursak, benim adım işte Ayşe olsun, Fatma olsun, bir kadın olayım. Ben asansöre bindim, yanımda arkadaşım vardı, saldırıya uğradık. Arkadaşım kendini koruyamadı ve ben saldıran kişiye karşı cevap verdim ama ben cevap verirken yeterli olamadım ve arkadaşım zarar gördü bu durumdan. Aslında bu mücadelede zarar görülen şey, yani zarar gördüyseniz kayıp yaşandı demektir. Çığlık atıp saldırganı kaçırdıysanız mücadeleyi kazandınız demektir. Atak ve saldırılara mantıklı cevaplar verip rakibe zarar verdiniz, mücadeleyi kazandınız demek. Ama zarar verdikten sonra rakibin elindeki bıçağı alıp ona tekrar sokmanız mücadeleyi kaybettiniz demek. Bu aynen şirket işletmek gibi. Yani kar ve zarar, bir bilanço düşünün. Muhasebe dersi almış olan herkes bilir bilançolar, böyle aktif pasif kısımlar vesaire. Kar ve zarar artı girdiler ve çıktılar. İki tarafa koyun. Yani bir mücadele ettiğinizde mücadeleye cevap olarak cevap verdiğinizde, kendinizi savunduğunuzda savunmanın size getirdiği artıları yazın. Ama savunmanın size getirdiği eksileri de yazın. Eksi artıdan çoksa mücadeleyi kaybettiniz demektir. Bir organınız ömür boyu sakatlandıysa mücadeleyi kaybettiniz demektir. Karşı tarafı öldürmeniz hiçbir şey ifade etmiyor. Yani nefsi müdafaa ile evinize giren bir hırsızı yatak odanızda öldürdünüz. Ama öldürmeden önce o da sizi bıçakladı ve sizin bir sinir sisteminize zarar verdi. Ve siz de bir uzvunuzu kaybettiniz o yüzden. Şimdi bu kar değil. Onu öldürmeniz de kar değil. Anlatabiliyor muyum? Mücadelede minimum zarar görmek kazanmaktır. Görmemek kazanmaktır aslında ama minimum zararla çıkmak. Yani sinirsel olarak gerilerek çıkmak sıkıntı değil. Atlatılabilir bir şey, geçici bir şey.
En fazla karakola gidip ifade vermek atlatılabilir bir şey. Ama birinin canına kastetmek, sakat bırakmak ya da canından olmak ya da sakat kalmak ya da aile bireylerinden, arkadaş bireylerinden birine zarar gelmesi, malınıza bir zarar gelmesi, mücadele ederken arabanıza çarpmanız ve kaputunuzun yamulması, maddi bir kayıp ortaya çıkacak. Yani bunları hep ölçmek lazım. Bu da şirket bilançosu gibi aynı. Yani artıları ve eksileri düşünün ve kazancı, kaybı ona göre değerlendirin. Ne kadar az zarar görürseniz kazanç oranınız artmış olacak. Yani mücadeleyi kazanmış olacaksınız. Sinirsel gerginlikler, stres, karşı tarafın yapabilme ihtimali, size zarar verebilme ihtimali, sonradan tehlike oluşturabilme ihtimali, bunlar hep artı eksi kısımlara yazılacak şeyler. Ama dediğim gibi biraz mantıklı düşünerek, yani ben hep şeyden bahsediyorum size, korkusuzluktan, işte saldırı yapabilmek, atak yapabilmek, vurmak vesaire. Mantık. Bunu da muhakkak artıya koyun. Yani gereksiz yere bir saldırı yapmak, gereksiz yere bir atak yapmak, gereksiz yere aksiyon yapmak çok mantıklı değil. Mantığınızı koyun, bir şey yapılması gerekiyorsa yapın ve zarar verme miktarınızı çok iyi belirleyin. Anlatabiliyor muyum? Yani adama vurmuşsunuz, adam bayılmış yerde yatıyor, onu tekmelemeyin gidip. Hem şahit bırakma açısından geride hem de <clears throat> gereksiz olan bir adam yüzünden onu insandan sayıp sizi yargılayacakları için çok fazla zarar verme güdüsünü de içinizde bulundurmayın. Limitleri iyi bilin. Yani etkisiz hale getirmek denilen şey rakibin size saldırma ihtimalinin kalmayışıdır. Eğer rakip düştükten sonra kalkıp size bir şeyler fırlatmak için ya da bıçaklayabilmek için bir şeyler, kesici alet arıyorsa evet, dövmeye devam edin. Ama etkisiz hale gelmiş, artık zararsızsa, kanayan burnunu kapatmaya çalışıyorsa ya da yerden kalkamıyorsa daha fazla atak yapmaya ve saldırı yapmaya da gerek yok. Hem legal güçler açısından, kolluk güçleri açısından, ifade verecek insanlar açısından kötü şahit bırakırsınız o etrafta. Hem de karşı tarafa ne kadar fazla zarar verirseniz onunla ileride o kadar görüşme zorunda kalacaksınız. Yani mahkeme devam edecek ve onunla hep irtibatta kalmak zorunda kalacaksınız karşılıklı olarak. Bir hasmınız, bir düşmanınız olacak. Darbe verme limitlerinizi ve zarar verme limitlerinizi ve zarar görme ihtimalinizi, mantığınızı iyi çalıştırın bu durumda. Kolay gelsin.